Merhaba, on birinci sınıf konu anlatımı, Newton'un hareket yasaları. Bir cisme aynı anda birden çok kuvvet etki edebilir. Bu kuvvetlerin etkisinde cismin hareket edip etmeyeceği ve hareket ederse sahip olacağı ivme ile ilgili bilgilere ulaşmak için Newton hareket yasalarını kullanırız. Newton birinci hareket yasasına göre bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cisim mevcut hareketine devam eder. Hareketli ise sabit hızla hareketine devam eder. Durgunsa durmaya devam eder. Cismin hızı değişmediği için ivmesi sıfırdır. Newton ikinci hareket yasasına göre ise bir cisme bir net kuvvet etki ederse, yani sıfırdan farklı bir kuvvet etki ederse cisim kuvvet yönünde ivme kazanır. Cismin kazanacağı ivme kuvvet ile doğru orantılı, cismin kütlesi ile ters orantılıdır. Newton üçüncü hareket yasası etki tepki prensibi, üçüncü hareket yasasına göre bir yüzeye dik olarak etkiyen net kuvvete karşılık eşit büyüklükte ve zıt yönde tepki kuvveti oluşur. Cisimlere etki eden net kuvvet. Cisimlere birden fazla kuvvet etki edebilir. Birden fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapan kuvvete net kuvvet denir ve net kuvvet cisme etki eden bütün kuvvetlerin bileşkesi alınarak bulunur ve F net sembolü ile gösterilir. M kütleli bir cisme F kuvveti etki ederse F kuvveti ile aynı yönde A ivmesi kazanır. Buna göre F kuvvetimiz eşittir cismin kütlesi çarpı A ivmesi şeklinde olur. Esnemeyen iplerle bağlanmış M bir ve M iki kütleli cisimler F net kuvvetin etkisiyle A ortak ivmesini kazanır. Buna göre F net eşittir M toplam kütlelerin toplamı çarpı A ortak. Ağırlık. Bir cisme etken kütle çekim kuvvetine ağırlık adı verilir ve ağırlığın yönü sürekli yerin merkezine doğrudur. Cisimler yer çekimi olan ortamlarda her zaman ağırlıklarının etkisindedirler. M kütleli cismimizin yatay düşeydeki ağırlığı, ağırlık büyük G harfiyle gösterilir, eşittir kütle çarpı yer çekimi ivmesi olur ve her zaman yerin merkezine doğrudur. Düşey düzlemde ağırlık gene aşağı doğru dik olacak şekilde G eşittir M G bağıntısıyla bulunur. Eğik düzlemde ağırlık gene aşağı doğru olur. Ağırlık eşittir M G. Ağırlık bileşenlerine ayrıldığı zaman eğik düzlemde Ağırlığın iki bileşeni olur. Açımız, buradaki açımız alfa açısı olur. Yatay bileşeni M G karşı kenar olduğu için sinüs alfa, düşey bileşeni komşu kenar olduğu için M G kosinüs alfa olur. Tepki kuvveti. Cisimler kendilerine uygulanan kuvvete eşit ve zıt yönlü tepki kuvveti uygularlar. Yatay düzlemde cismin aşağı doğru ağırlığı olmaktadır. Bu ağırlığa karşılık zeminin bir tepki kuvveti oluşur. Ağırlıkla zıt yönde, birbirine ters ve büyüklük olarak eşit büyüklükte olurlar. Birbirlerine temas eden yüzeyler arasında ise iki cismi beraber ortak bir F kuvvetiyle itecek olursak eğer, bizim birinci cismimiz ikinci cisme bir etki kuvveti uygular. Birin ikiye uyguladığı kuvvet. Buna karşılık ikinci cismimiz de birinci cisme bir tepki kuvveti gösterir. ikinin bire gösterdiği tepki kuvveti, bu iki kuvvet birbirine eşit olur. Düşey düzlemde cismimizin aşağı doğru ağırlığı bulunmaktadır. G eşittir M G. Bu cismi bir F kuvveti ile itecek olursak F kuvvetine karşılık yatay yüzey kuvvetle zıt yönde tepki kuvveti oluşturacaktır. Tepki kuvvetimiz F kuvvetine eşit ve zıt büyüklüktedir. Eğik düzleme baktığımız zaman eğik düzlemin aşağı doğru ağırlığımız olacak. G eşittir M G alfa açısı dersek eğik açımıza bileşenlerine ayırdığımız zaman alfa açısı M G sinüs alfa M G kosinüs alfa diyeceğiz. Tepki kuvveti eğik düzlemin zemin gösterdiği tepki kuvveti yüzeye dik olacak ve ağırlığın M G kosinüs alfa bileşeni ile eşit büyüklükte ve zıt yönlü olacaktır. Gerilme kuvveti. Esnemeyen iplerle bağlı cisimlere kuvvet uygulandığında iplerdeki gerilme kuvveti meydana gelir. Bu gerilme kuvveti her zaman cismi çekme yönünde olacaktır. Şekillere baktığımız zaman birbirine bir iple bağlı olan iki cismi M bir ve M iki kütleli iki cismi F kuvveti ile çektiğimizi düşünürsek, burada ip gerilmesi M bir için M biri çekme yönünde bir ip gerilmesi oluşacak. Aynı şekilde M ikiye baktığımız zaman ise M ikiyi gene çekme yönünde bir T ip gerilmesi olacak ve büyüklükleri birbirine eşit ancak zıt yönlü iki kuvvetimiz oluşacaktır. Bunlar yatay düzlemde.
Düşey düzlemde ise cismimizin aşağı doğru ağırlığı olmaktadır. Buna göre ipteki gerilme kuvveti cismi çekme yönünde, o halde yukarı doğru bir T ip gerilmesi olacaktır. Düşey düzlemde. Peki eğik düzlemde, eğik düzleme baktığımız zaman eğik düzlemde ağırlığımız aşağı doğru olacak. Her zamanki gibi. İp gerilmemiz cismi çekme yönünde olacak. T ip gerilmesi ve cismimizin zeminin gösterdiği tepki kuvveti de zemine dik olacaktır. Eğik düzlemde de tepki kuvveti ve ip gerilmesi bu şekilde gösterilir. Sürtünme kuvveti, birbirine temas eden yüzeyler arasında yüzeylere paralel doğrultuda oluşan ve hareketi zorlaştıran bir kuvvettir ve iki yüzeye de etki eder. Cismin hareket halindeyken yüzeyde oluşan sürtünme kuvveti hareket yönüne ters yöndedir. M kütleli bir cismi F kuvveti ile çektiğimiz zaman cisim ile yüzey arasında meydana gelen sürtünme kuvveti cismin hareketine ters yönde olacaktır. Aşağı doğru cismin ağırlığı ve yüzeyin tepki kuvveti olur. Burada yüzeyin tepki kuvveti ağırlığa eşittir. Sürtünme kuvveti de K çarpı normal. Buradan K çarpı ağırlık yani M G olacaktır. Uygulanan kuvvetimiz belirli bir açı ile uygulanırsa bu sefer kuvvetimizi bileşenlerine ayırıyoruz. F X ve F Y bileşenleri. Yatayla yapılan açımız alfa açısı. O halde F X eşittir F çarpı komşu kosinüs alfa. F Y eşittir F çarpı karşı kenar sinüs alfa olacak. Aşağı doğru gene ağırlığımız eşittir M G. Sola doğru ters, hareketi ters yönde sürtünme kuvveti ve yüzeyimizin normali. Baktığımız zaman kuvvet dengesine yukarı doğru normal artı F Y, aşağı doğru ağırlık olmaktadır. Büyüklük olarak birbirlerine eşittirler. Buradan bizim normalimiz eşittir G eksi F Y olmaktadır. Yani G'nin açılımını yazarsak M G eksi F Y'nin açılımını yaparsak F çarpı sinüs alfadır. Sürtünme kuvvetimiz K çarpı normal. Normali yerine yazacak olursak eğer K çarpı M G eksi F çarpı sinüs alfa olur. Düşey düzleme baktığımız zaman M kütleli cismimizin ağırlığı aşağı doğru M G kadar, harekete ters yönde bir sürtünme kuvvetimiz oluşacak. F kuvveti ile cismi yüzeye doğru itersek yüzeyin de ters yönde bir tepki kuvveti oluşacaktır. Burada tepki kuvvetimiz eşittir F kuvvetine. O halde sürtünme kuvvetimiz eşittir K çarpı normalden sürtünme kuvvetimiz K çarpı F kuvveti olur. Yani sürtünme kuvveti her zaman K eşittir F eşittir K çarpı M G olmamaktadır. Kuvvetimiz yukarıdan aşağı doğru eğer uygulanırsa gene kuvvetimizi bileşenlerine ayırıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru F Y bileşeni, soldan sağa doğru F X bileşeni, yatayla yapılan açı alfa olsun. Gene harekete zıt yönde sürtünme kuvveti oluşacak. Aşağı doğru ağırlık M çarpı G ve yüzeyin tepki kuvveti normal oluşacak. Gene F X'i hesaplarsak F X eşittir F çarpı yatayla yapılan açı kosinüs alfa, F Y eşittir F çarpı karşı kenar sinüs alfa olacaktır. Yukarı doğru normalimiz eşittir aşağı doğru G ve F Y, G artı F Y olacak. G ve F Y'yi açarsak M G artı F çarpı sinüs alfa olacak. Sürtünme kuvvetimiz K çarpı normal. Buradan da K çarpı M G artı F çarpı sinüs alfa olacak. Bu örneklerden gördüğümüze göre yüzeyin cinsine bağlı olarak değişen sürtünme katsayısı K ve yüzeyin cisme uyguladığı tepki kuvveti N ise sürtünme kuvveti her zaman sürtünme kuvveti K çarpı normal olarak karşımıza çıkar. Örnek otuz beş. iki kilogram kütleli sandık sürtünmeli yolda şekildeki gibi on Newton büyüklüğündeki F bir ve yirmi Newton büyüklüğündeki F iki kuvvetlerinin etkisinde hareket etmektedir. Sandıkla yüzey arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta beştir. Buna göre sandığa etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Kuvvetlerimizi hemen bir bileşenlerine ayıracağız. F iki X, F iki Y, F bir Y ve F bir X cismimizin aşağı doğru ağırlığı. F iki X ve F bir X'in ikisi de aynı yönde olduğuna göre demek ki sürtünme kuvveti de harekete ters yönde sola doğru olacaktır. O halde hesaplamalarımıza başlayacaksak F bir X eşittir F bir çarpı elli üç ile komşu olduğu için kosinüs elli üç, bu da eşittir F bir on çarpı kosinüs elli üç sinüs otuz yediye eşit sıfır nokta altıdan altı Newton olacaktır. F bir Y eşittir F bir çarpı elli üçün karşısındaki kenara denk geliyor. Sinüs elli üç on çarpı sıfır nokta sekizden sekiz Newton. Y'nin bileşenlerine bakacak olursak F bir X eşittir F bir çarpı otuz yedi derece ile komşu olan açı kosinüs otuz yedi, o da eşittir yirmi çarpı sıfır virgül sekizden on altı Newton. F bir Y eşittir F bir çarpı karşı kenar sinüs otuz yedi, o da eşittir yirmi çarpı sıfır nokta altıdan on iki Newton olur. Ağırlığımız M çarpı G, kütlemiz iki kilogram olarak verilmiş. iki çarpı ondan ağırlığımız da yirmi Newton olacaktır. Tepki kuvvetimize baktığımız zaman şimdi yukarı doğru N, yukarı doğru F iki Y, N artı F iki Y eşittir aşağı doğru ağırlık artı aşağı doğru F bir Y. Buradan normalimiz eşittir G artı F bir Y eksi F iki Y diyeceğiz. Normalimizde verilen değerleri, değerler yerine yazacak olursak yirmi artı F bir Y sekiz eksi F iki Y F iki Y on iki Newton. Buradan normalimiz yirmi sekizden on iki çıkarsa on altı Newton olacaktır. Sürtünme kuvveti eşittir K çarpı normal. O da eşittir sıfır nokta beş çarpı on altıdan sürtünme kuvvetimiz sekiz Newton olur.
Örnek otuz altı. Şekildeki bir kilogram kütleli cisim elli Newton büyüklüğünde kuvvetin etkisinde düşey yukarı doğru çıkmaktadır. Düşey düzlem sürtünmeli olup sürtünme katsayısı sıfır nokta üçtür. Buna göre cisme etkiyen sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Cisim yukarı doğru çıktığına göre sürtünme kuvveti aşağı yöndedir. F kuvvetimizi bileşenlerine ayırıyoruz. F Y ve F X bileşenlerine. Yüzeyin cisme uyguladığı tepki kuvveti F X'e eşittir görüldüğü gibi ve cismimizin aşağı doğru ağırlığı olmaktadır. Hesaplamalarımızı yapacak olursak F X eşittir F çarpı otuz yedi derece, karşı tarafta otuz yedi derece ve komşu olduğu için kosinüs otuz yedi, elli çarpı kosinüs otuz yedi, soruda bize verilmiş sıfır nokta sekiz. Buradan F X kırk Newton olacaktır. F Y eşittir F çarpı sinüs otuz yedi, elli çarpı sıfır virgül altıdan otuz Newton olacaktır. Normalimiz gördüğümüz gibi normalimiz sola doğru sağa doğru olan F X kuvvetine eşittir. O halde normalimizin değeri kırk Newton'dur. Sürtünme kuvveti bize soruluyor. K sürtünme katsayısı çarpı normal diyeceğiz. Sürtünme katsayısı sıfır nokta üç çarpı normalimiz kırk. Buradan sürtünme kuvvetimiz eşittir on iki Newton olur. Örnek otuz yedi. Sürtünmeli yatay ve düşey yüzeylerde bulunan cisimlere şekillerdeki gibi on Newton büyüklüğündeki kuvvet etki etmektir. Cisimler ile yüzeyler arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta beştir. Buna göre cisimlere etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şeklimize baktığımız zaman aşağı doğru ağırlığımız M çarpı G kadar, iki çarpı ondan ağırlığımız yirmi Newton. Yüzeyin tepki kuvveti zıt yöndedir. Tepki kuvvetimiz ağırlığa eşittir. N eşittir ağırlık, o da eşittir yirmi Newton. Sağa doğru F kuvvetiyle hareket ettiğine göre harekete ters yönde sürtünme kuvveti vardır. Sürtünme kuvveti eşittir K çarpı normal. K bize soruda sıfır nokta beş olarak verilmiş. Çarpı yirmi Newton'dan sürtünme kuvveti birinci şeklimiz için on Newton olacaktır. İkinci şekle baktığımız zaman otuz yedi derecelik açıyla gelen kuvvetimizi bileşenlerine ayıracağız. F Y ve F X bileşenleri. Aşağı doğru G ağırlığımız var. Eşittir M çarpı G'den az önce hesapladık. yirmi Newton. Ters yönde yüzeyimizin normali bulunmaktadır. O halde bize burada lazım olan F Y olacaktır. F Y eşittir F çarpı otuz yedi derecenin karşısı sinüs otuz yedi, o da eşittir on çarpı sinüs otuz yedi sıfır nokta altıdan altı Newton olacaktır. Burada bizim normalimiz eşittir F Y artı ağırlık. F Y'yi bulduk. altı Newton artı ağırlığımız yirmi Newton. Bu durumda normalimiz altı yirmi daha yirmi altı Newton olacaktır. Sürtünme kuvvetimiz K çarpı normal. K çarpı normalden kastımız K bize sıfır nokta beş olarak verilmiş. Normali de yirmi altı olarak bulduk. Bu durumda sürtünme kuvvetimiz on üç Newton olacaktır. Üçüncü şeklimizde gene F kuvvetimizi bileşenlerine ayıracağız. F X, F Y bileşenleri sağa doğru hareket ettiği için sürtünme kuvveti gene harekete ters yönde. Aşağı doğru ağırlığımız eşittir M çarpı G. bir çarpı ondan ağırlığımız on Newton. Zıt yönde tepki kuvvetimiz oluşacaktır. Burada gene F Y'yi hesaplayacağız. F Y eşittir F çarpı sinüs otuz yedi on çarpı sıfır virgül altıdan F Y eşittir altı Newton olacak. Yukarı doğru olan kuvvetler normal artı F Y eşittir aşağı doğru ağırlığa. Buradan normal eşittir G eksi F Y, o da eşittir on eksi altıdan normalimiz dört Newton olacak. Sürtünme kuvvetimiz K çarpı normal sıfır nokta beş çarpı dörtten sürtünme kuvvetimiz iki Newton olur. Yan yüzeye doğru olan cisme baktığımız zaman aşağı doğru ağırlığımız var gene eşittir. Az önce hesapladık bir kilogram M çarpı G bir çarpı ondan ağırlığımız on Newton. Sağa doğru F kuvveti, sola doğru yüzeyimizin tepki kuvveti bulunmaktadır. Tepki kuvvetimiz eşittir F kuvvetine, o da eşittir on Newton'a. Aşağı doğru gelmek isteyen cisim için yukarı doğru sürtünme kuvveti olacak. Sürtünme kuvveti eşittir K çarpı normal sıfır nokta beş çarpı ondan sürtünme kuvvetimiz beş Newton olur.